Avuç içi damar tanıma ve kimlik eşleştirme sistemi. Epey komplike, uzun bir isim. Bilim kurgu filmi <laughs> çağrışımı da yapıyor. Ağustos ayından itibaren hastanelerde uygulanmaya başlanacak ve bakalım ne olacak.
Haliç Kongre Merkezi'ndeki fuarda iki çok önemli sistem görücüye çıktı. İlki avuç içi tanıma sistemi. Sistemin temelinde yolsuzluğu önlemek vardı. Çünkü kimlik numaralı sistemde pek çok kişi hastaneye gitmediği halde sağlık hizmeti almış gibi gösteriliyordu. Bunun üzerine biyometrik yöntemler geliştirildi. Önce Konya'da uygulandı, Eylül'de tüm Türkiye'de devreye girecek. Temelinde avuç içi damar izini T C kimlik numarasıyla eşleştirme var.
Avuç içi kimlik doğrulama nasıl doğrulama yapılıyor? Şimdi onu bize gösterecekler. Evet, size kimliğimizi veriyoruz.
Önce T C kimliğimizi giriyoruz. Ee, doğrulama işleminizi yapalım isterseniz.
Evet.
Buyurun, herhangi bir elinizi okutun.
Kaydım yapılmıştı. Şimdi doğrulama işlemi yapıyorum.
Doğrulama başarılı diyor. Buyurun.
Evet. Peki diğer elim de gerekecek mi?
Gerekmiyor. Doğrulama tek elle geçerli.
Kimlik kayıt doğrulama sistemi sadece kırk beş saniye sürüyor ve bir kişinin ister kardeşi ister anne babası olsun aynı avuç içine sahip olma ihtimali yüz milyonda bir.
Her insanın avucunun içinden e, kirli ve temiz kan damarları geçer ve bunların dağılımı herkes için ayrı. E, bu sensör bu damar e, kan akış e, yapısının farkını alıyor.
Avuç içi okuma sistemine şimdiden yirmi ilde altı yüz elli bin vatandaş kaydedildi. Sağlık Bilişim Fuarı'nın bir başka dikkat çekici yönü sanal refakatçi uygulamasıydı. Buradaki amaçsa yoğun bakımda hijyen önlemi alıp enfeksiyonu önlemek.
Evet, sağlık teknolojileri o kadar ilerledi ki artık yoğun bakımdaki hasta ziyaretçileriyle sanal ortamda görüşebiliyor. Böylece yoğun bakımdaki hastanın da enfeksiyon kapma riski ortadan kalkmış oluyor.
Şurada gördüğünüz gibi bir bilgisayarda, hepsini içeren bilgisayarda bir bağlantıyla akrabalarıyla da görüşebilecekler.
Fil kuşu diye bir kuş varmış zamanında.